Merhabalar arkadaşlar. Ben Gazi Mesleki Eğitim Merkezi'nden Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeni Murat Çeçen. Sizlere ölçme ve değerlendirme yöntemlerinden bahsedeceğim. Ölçme ve değerlendirme yöntemlerinin içerisinde 7 tane konumuz var. Birinci olarak ölçme ve değerlendirme ile ilgili temel kavramlar. İkinci olarak başlıca öğrenme türleri ve ölçme işlemleri. 3. Değerlendirme ölçütleri. 4. Eğitim ve öğretimde ölçme ve değerlendirmenin yeri. 5. İyi bir ölçme aracında olması gereken nitelikler. 6. Ürün dosyasının değerlendirilmesi. 7. İşletmelerde beceri eğitimi değerlendirme ölçütleri olarak devam edecek. Evet, ölçme ve değerlendirme ile ilgili temel kavramlardan bahsedeceğim şimdi size. Ölçme, önceden tespit edilen bir özelliğin, niteliğin gözlemlenerek gözlem sonuçlarının sayı ve başka sembollerle ifade edilmesidir. Geniş anlamda ölçme, nesne veya da nesnelerin bir özelliğine sahip olup olmadığının, sahipse sahip oluş derecesinin gözlenip gözlem sonuçlarının semboller ve özellikle sayı sembolleriyle ifade edilmesidir. Ölçüm, ölçme işlemi bittikten sonra elimizdeki sayı ve sembollerle ortaya çıkan sonuçtur. Örnek veriyoruz, Ahmet'in pedagojik sınavından, kurs sonundaki sınavından 65 alması bir ölçümdür. Birim. Bir ölçme aracının en küçük parçasına birim denilmektedir. Örnek verirsek santimetreler, kilometre, ağırlık birimleri, ölçü birimlerin hepsi buna girmektedir. Birimin eşitlik, genellik ve kullanışlık olmak üzere 3 özelliği vardır. Eşitlik kısmında aracı oluşturan birimlerin hepsi birbirine eşittir. Örneğin metredeki tüm santimetreler birbirine eşittir. Genellik, herkesin aynı iş için aynı birimi kullanmasıdır. Kullanışlık, birimin ölçülecek niteliğe uygun olmasıdır. Kömür tartmak için ton veya kilogram, altın tartmak için gramın kullanılması bu birimlerin bu işler için uygun olması ve kullanışlılığını gösterir. Ölçme kuralı. Ölçmeye konu olan özelliğin hangi miktarına ne değer verileceğinin belirlenmesine denir. Örnek verdiğimiz zaman bir sınavda her soruya vereceğimiz, her doğru cevap için vereceğimiz 3 puan veya maç skorlarında lig fikstürlerindeki takımların başarılarının 3'er puan olarak değerlendirilmesi bu şekildedir. Değerlendirme. Ölçme sonuçlarının bir ölçütle kıyaslanarak ölçülen nitelik hakkında bir bilgi, karara varma veya yorum yapma sürecidir. Değerlendirme bir yargılama işlemidir ve ölçme sonucunun bir ölçütle karşılaştırılmasına dayanır. Ölçme sonucunun değer kazanılması ya da ona değer biçebilmesi için mutlaka onu karşılaştırabileceğimiz bazı dayanıkların olması gerekir. Değerlendirme için 3 şeye ihtiyacımız vardır.
Veri, ölçme veya gözlem sonucu elde edilir. Aslında daha basit bir örnek verecek olursak, örnek verdiğimizde bir aşçının öğrenciden istemiş olduğu pilav yaparken ortaya çıkacak pilav bir veridir. Hüküm, ölçme verilerinin ölçüt ya da ölçütlerle karşılaştırılması ile varılan başarılı, başarısız, yeterli gibi sonuçlardır. Usta öğreticimizin çıraktan istemiş olduğu pilavın sonuç itibariyle lapa olmaması, diri olmaması hüküm sonucunda başarılı veya başarısız olarak sonuçlandırılmasıdır. Değerlendirmede ölçülen davranışın yeterli olup olmadığı ya da amaca uygun olup olmadığını gösteren hükümdür. Ölçme değerlendirmeye göre daha objektiftir. Değerlendirmelere bazen öznel yargılarla karşılaşılabilmektedir. Başlıca öğrenme türleri ve ölçme işlemleri. Bireyin kendi yaşantısı yoluyla davranışında meydana gelen değişime öğrenmedir denir. Öğrenmenin temelinde bilme ve anlatma yatmaktadır. Bazı öğrenme türleri aşağıdaki gibidir. 1. Koşullanma yoluyla öğrenme. 2. Edimsel koşullanma, operant koşullanma olarak geçer. 3. Model olarak öğrenme, gözleyerek öğrenme. 4. Bilişsel öğrenme. Koşullanma yoluyla öğrenme. Bu öğrenme yöntemi Rus bilim insanı Ivan Pavlov tarafından bulunmuştur. Koşula dayalı öğrenmelerde başvurulacak bir tekniktir. Koşulmanın olması için koşulsuz uyarıcı ve koşulsuz tepki bağının kurulması gerekir. Pavlov'un buradaki deneyinde köpeğe öncesinde et verdiğinde köpeğin salgı bezlerinden yiyecek için salgılar salınmaktadır. Fakat Pavlov bu işlemi yapmadan önce bir zil çalmaktadır. Her zil çaldıktan sonra da köpeğin salgıların arttığı görülmektedir. Aslında koşulsuz uyaran olan zil burada koşul uyarıcı haline geçmiştir. Buna diğer bir örnekte bazı durumlarda uyarıcının tekrarlanması ve daha ağır bir şekilde gerçekleştiği durumlarda bir seferde olsa akılda kalıcı oluyor. Burada en iyi örnek Kocaeli depremi olarak söylenmektedir. Çünkü Kocaeli depreminden önce koşulsuz uyaran olan denizin dalgasının kabarması, işte gökyüzündeki kızarmalar, deniz içerisinde görünen farklı canlılar buna bir etkendir. Bunu gördük, insanlar bunu koşulsuz uyaran olarak gördükleri için her gördüklerinde sanki tekrar deprem olacakmış gibi bir algı oluşmaktadır. Edimsel koşullanma. Klasik koşullanmayla birçok öğrenme durumunu açıklamak mümkün değildir. İnsan çok yönlü bir varlık olduğu için birçok farklı davranış sergiler. Bu davranışın sonucunda hoşa giden veya gitmeyen sonuçlar ortaya çıkar.
Ödül getiren davranış pekiştirilir, ceza gerektiren davranış kaybolur. Buna işletmelerden de örnek verirsek eğer, işletmemizde temiz ve düzenli çalışan bir personelin erken paydos yapması, işinden erken ayrılması pekiştirilecek bir davranıştır. Ve işletmede çalışmış olduğu alanı tezgahı düzgün temizlemeyen bir çırağın da işi biraz daha geç bırakması ve temizliği tamamladıktan sonra çıkmasına izin verilmesi burada ödül ve ceza yöntemi edimsel koşullamaya en güzel örneklerden olacaktır. Model alarak öğrenme. İnsanlar doğası gereği çocukluktan itibaren taklit ederek öğrenirler. Taklit ederken başkalarının kendilerine model olarak alırlar. Bazen bilinçli bir şekilde gözlem yaparak, bazen de farkında olmadan yapılır. Birçok istemsiz davranışımızın temelinde model olarak öğrenme yatmaktadır. Bu öğrenme yönteminin model kişinin davranışları çok önemlidir. Model alınan davranışlar pekiştirilirse daha kalıcı hale gelir. İşletmelerde çalışırken yapmış olduğumuz her işlem çırak ve kalfalar tarafından dikkatlice gözlemlenmektedir. Daha kalıcı bir örnek verecek olursak, fırın ve pastacılık ustalarının hamuru yoğuruş sistemleri o usta altında yetişen her çırak kalfada aynı şekilde gözlemlenebiliyor. Bilişsel öğrenme. Bilişsel kuramlara göre öğrenme zihinsel bir süreç olarak görülmekte ve bireyin etkin katılımını gerektirmektedir. Bilişsel öğrenme kuramcıları davranışların aksine öğrenmeyi gözlemlenebilir davranışların ötesinde gözlemlenemeyen bilişsel süreçlerle açıklamaya çalışmışlardır. Bir öğrenci yanımızdaki çalıştırdığımız bir çırak veya bir kalfa ürünü belki beceri olarak ortaya çıkaramayacaktır ama arka planda ürünün yapılış aşamalarını, işlem basamaklarını çok iyi bilmektedir. İşte bu durumda öğrencinin bu konuyu bu şekilde de bilebildiği ölçülebilmektedir. Ölçme işlemlerinde farklı yöntemler uyguluyoruz. Bizim açmış olduğumuz kurslarımızda çalıştıracağımız çırakların elde ettiğimiz, vermiş olduğumuz eğitim sonrasında eğitimlerindeki başarılığını ölçmek için çoktan seçmeli testler kullanabiliriz. Doğru ve yanlış testlerini kullanabiliyoruz. Eşleştirme testlerini kullanabiliyoruz. Yazılı sınavlar en çok tercih edilen yazılı sınavlardır. Açık uçlu cevap ve öğrencinin kendisini daha iyi anlatabilmesini sağlamaktadır. Sözlü sınavlarda çok eski dönemlerden beri sürekli soru cevap şeklinde yapılmaktadır. Bunu yine işletmelerimizden örnek vermeye kalkarsak, işte bir pilav yaparken tereyağı ne zaman eklemeliyiz, tuzu ne zaman eklemeliyiz gibi soru cevap çırak ve kalfa arasında sürekli gidiş gelişlerle cevaplar oluşturabilecektir. Değerlendirme ölçütlerimiz, değerlendirme yapabilmek için ölçütlere ihtiyaç duyuyoruz. Değerlendirme ölçütleri, değerlendirmenin hangi ölçütlere göre gerçekleştirileceğini belirtir. Böylece öğrenci çalışmanın hangi ölçütler doğrultusunda puanlanacağını ve hangi ölçütlerin dikkate alınmayacağı hakkında bilgi sahibi olur. Ölçütlerin belirlenmesi puanlayıcılar için de ortak bir referans noktası oluşturur. Bu durum değerlendirme objektifliğini artırır. Bu ölçütler belirlenirken değerlendirme ölçütleri açıkça belirtilmeli ve doğrudan gözlemlenebilir olmalıdır. Değerlendirme ölçütlerimizde yine yiyecek içecek hizmetleri alanından örnek verecek olursak, ustanın kesimle alakalı vermiş oldukları örneklerdir. Burnez doğrama, peyzan ve dayız doğrama, batunet doğrama, bizim Türkçe literatürde kullanmış olduğumuz kibrit çöpü doğrama ve benzeri kesimleri önce kendimiz gösteriyoruz ve istediğimiz ölçütleri bu şekilde belirtiyoruz. Çıraklık eğitim ve diğer eğitim kurumlarında kullanılan ders başarısı değerlendirme ölçütleri bu şekildedir. Değerlendirme sadece ders başarısına yönelik değildir. Özellikle mesleki öğretimde süreçlerin değerlendirilmesi de önemlidir. Bu bakımdan hazırlanan öğrenci gelişim dosyaları veya iş dosyalarında başarı için kriter ve standartların neler olacağına, amaçlara ulaşmak için hangi stratejilerin gerekli olduğunu öncelikle karar verilmelidir. Bu doğrultuda belirlenmiş ölçütler ve standartlar çerçevesinde amaçlar için yapılan işlemler ve ölçütlere ulaşıp ulaşılmadığının kanıtları olan çalışmalar öğrenci gelişim dosyalarına konulmak üzere seçilir. Yapılan işlerle ilgili çizimler, çalışmalar, fotoğraflar, videolar öğrenci dosyasında saklanabilir. Değerlendirme en zor süreç beceriye yönelik davranışlardır. Bu bakımdan değerlendirme ölçütlerinin dikkatli hazırlanması gerekmektedir. Değerlendirme ölçekleri her öğreticinin hem de öğrencinin kullanabileceği şekilde düzenlenebilir. Aşağıdaki örnek bir değerlendirme çizelgesi verilmiştir. Biz de yine aynı şekilde kendi işletmemizde çalışırken değerlendirmeyi kendi ölçeklerimizi hazırlayabiliriz. Eğitim öğretimde ölçme ve değerlendirmenin yeri. Eğitim istendik bir davranış geliştirme çabasıdır. Bu davranışın gerçekleşip gerçekleşmediğini öğrenmek ölçme ve değerlendirme ile mümkün olmaktadır. Bir kişinin belli bir davranışlarda erişmiş olduğunu yetkinlik ve kararlılık nesnel bir biçimde belirlenmedikçe bu kişinin ilgili davranışlarda beklenen düzeye erişmiş olup olmadığına karar verilemez. İşte eğitim süresi içerisinde ölçme ve değerlendirme ile hedef davranışların ne kadarını gerçekleştirdiğimizi, gerçekleştiremediğimizi, amaçların neler olduğunu, hangi konuların yeterince öğrendiğini, hangilerinin eksik bulunduğunu ve bu eksikliklerin neler olduğunu, yanlış öğrenmeleri yeterince öğrenilmeyen konuların hangileri olduğunu görürüz. Eğitimde ölçme ve değerlendirmeyi yaparken öğrencilerde daha sonrasında bir değerlendirme yapma imkanı buluyoruz.
Ölçme ve değerlendirme ile amaçlarımız ve hedef davranışlarımızı yeniden gözden geçiririz. Yetiştirmek istediğimiz çırak ve kalfanın hangi aşamada olduğunu bu şekilde, hangi aşamada yetiştirmek istediğimizi bu şekilde yapıyoruz. Eksik öğrenilen konuları tespit eder, ileriki derslerde bunları göz önüne alarak planlarız. Çıraklarımızın ve kalfalarımızın yetiştirilme aşamasındaki değerlendirmeler sonucunda eksik kalan noktaları tespit eder ve buna göre tekrar deneme yöntemleriyle, model alma yöntemleriyle eğitime devam edeceğiz. 3. Öğrencilerimize doğru ve etkili geri bildirimler verebiliriz. Onlara daha etkili rehberlik yapabiliriz. Ürün sonrasında değerlendirmelerimiz öğrencinin başarılı ve başarısız olmasını direkt aynı anda söylediğimiz zaman öğrenci bu konuda kendisini daha iyi yetiştirmeyi sağlayacaktır öğrencinin kendisini. 4. Öğretim metodumuzda öğrenmenin ortamında, dersin içeriğinden ve diğer faktörlerden kaynaklanan ve öğrenmeleri olumsuz yönde etkileyen değişkenleri tespit edebilir ve düzeltebiliriz. Bu yüzden ölçme ve değerlendirme eğitim sürecinin ayrılmaz bir parçasıdır. İyi bir ölçme aracında olması gereken nitelikler. Eğitim ve öğretimde kullanılan araçların çoğunluğu eğitmen tarafından hazırlanmaktadır. Ayrıca bu araçları uygulayan ve değerlendiren de öğretmendir. Bu nedenle değerlendirmenin yeterliliği eğiticinin yeterliliğine bağlıdır. Bundan ötürü öğretmen ve öğrenci adaylarınca iyi bir ölçme aracında bulunması gereken niteliklerin çok iyi bilinmesi gerekmektedir. Geçerlilik. Bir ölçme aracının en önemli özelliği geçerli olmasıdır. Bir aracın geçerli olması demek, ölçülmek istenen doğru olarak ölçülmesi demektir. Sadece derste ulaşmak istediğimiz hedef davranışlar ölçülmeli, ölçmeye başka şeyler karıştırılmalıdır. Öğrencileri bazı gruplara ayırma, dersten anlatılmayan şeyler sorma, kopya çektirme vesaire geçerliliği zayıflatır. Her soru bilenlerin doğru cevaplandırabileceği, bilmeyenlerin ise doğru cevaplandırılamayacağı nitelikte olmalıdır. Sınav hem kapsayıcı hem dengeli, hedefi temsil edebilen bir tarzda olmalıdır. Soruların zorluğu iyi ayarlanmalı, bütün öğrencilere hitap etmelidir. Güvenilirlik. Ölçme aracının güvenilir olması aynı şartlar altında hep aynı sonucu vermesi demektir. Buna kararlılık da denilir. Bir test aynı sınıfta değişik zamanlarda uyguladığımız zaman aynı veya çok yakın sonuçlar alıyorsak bu sınav güvenilir demektir. Her seferinde değişik sonuçlar alıyorsak o takdirde sınav güvenilir değildir. Güvenilirlik için önerilerimiz: soru sayısı az olmamalıdır. Sorular açık, anlaşılır ve kesin cevaplı olmalıdır. Sınav süresi bilen bütün öğrencilerin bütün soruları cevaplandırmalarına yetecek kadar olmalıdır. Puanlama objektif olmalı. Çeşitli uzmanlar aynı cevaplara aynı puanı vermelidir. Ölçme hataları yapılmamalıdır.
Ayırt edici özellik, uygulanan aracın bilinenle bilinmeyeni, zayıf ile başarılıyı birbirinden ayırması demektir. Bir soru bütün öğrenciler tarafından doğru olarak cevaplanmışsa veya hiçbir öğrenci tarafından doğru olarak cevaplanmamışsa bu soru ayırt edici değildir. Bir sorunun ayırt ediciliği onun zorluk derecesiyle ilgilidir. Kullanışlık. Ölçme aracının kullanışlı olması, kullanışında bir takım kolaylıkların bulunmasıdır. Aracın kullanılışı ile ilgili olarak aranan başlıca nitelikler şunlardır. Uygulaması kolay olmalı. Puanlaması kolay olmalı ve uzun zaman almamalıdır. Kolay okunmalı, yanlış anlamaya fırsat vermemelidir. Aracın düzeni ve soruların yerleştirilmesi iyi olmalıdır. Ekonomik olmalı, fazla mesai, fazla masraf gerektirmemelidir. Süre ayarlaması iyi yapılmalı, verilen zaman az veya çok olmamalıdır. Evet, işletmelerimizde çalışan öğrenciler için ürün iş dosyalarımız var. Bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ortaöğretim Kurulları yönetmeliğine göre mesleki eğitim gören öğrenciler için bir iş dosyası, ürün dosyası tutulur. Bu durum yönetmelikte şu şekilde açıklanmıştır. 124. maddede İşletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler öğretim programlarına uygun olarak yapacakları temrin, alıştırmalar, iş, proje, deney ve hizmetlerle ilgili resimleri, projeleri ve değerlendirme çizelgelerini kapsayan mesleki eğitimle ilgili bir iş dosyası tutarlar. Mesleki eğitim merkezlerindeki öğrenciler 11. sınıftan itibaren iş dosyaları tutmaya başlarlar. Bu dosyaların içerisinde her resim, proje veya çalışma ait değerlendirme, çizelge varsa diğer dokümanlar, usta öğretici ve eğitici personelin, koordinatör öğretmeni ve öğrenci tarafından imzalanır. İşletmeler yönünden gizlilik taşıyan, gizli tariflerin bulunduğu, bir gizli menülerin bulunmuş olduğu durumlar söz konusuysa bunlar daha sonra incelenmek üzere saklanabilir, iş dosyasına konulmaz. İş dosyası öğrencinin ikinci dönem mesleki eğitim puanlarıyla birlikte okul müdürlüğünce gönderilir. İş dosyasının değerlendirilmesinde temrin, alıştırma, iş, proje, deney ve hizmetlerle ilgili her meslek dalında ölçütlere belirlenerek değerlendirme yapılmalıdır. İşletmede beceri eğitimde değerlendirme ölçütleri. Öğrencilerin işletmelerdeki beceri eğitimi mesleğe uygun ve ölçütler kullanılarak değerlendirilebilir. Bu değerlendirme ölçütlerinin bazıları şunlardır. İşi yapabilme becerisi, verilen görevleri yerine getirmesi, alet ve avadanlıkları en uygun şekilde ve yerinde kullanması, güvenlik kural ve tedbirlere uygun davranmaları, araç ve gereçleri tertipli düzenli kullanması gibi değerlendirme kriterleriyle ölçülebilir.
İşletmelerde mesleki eğitim gören öğrenciler beceri eğitiminin değerlendirilmesi amacıyla ders yılının son haftasında beceri sınavına alınırlar. Beceri sınav puanı iş dosyası ve sınav değerlendirmesi sonucu takdir edilen puanların toplamıdır. Beceri sınavı 100 puan üzerinden değerlendirilir. Bunun %80'i sınav, %20'si iş dosyasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.